Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah'ım, vefat eden anne ve babalarımız için sana yalvarıyoruz. Ey Rahman ve Rahim olan Rabbim! Onları rahmetinle kuşat, hayatlarındaki güzel amelleri cennette onlara karşılık eyle. Ey Gaffar olan Allah'ım! Günahlarını affet, kusurlarını bağışla, onlara mağfiret kapılarını aç. Ey Hayy ve Kayyum olan Rabbim! Onların ruhlarını ebedi saadetle diri kıl, kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Ey Kuddus olan Allah'ım! Ruhlarını nurunla temizle ve katında onları temiz kulların arasına al. Ey Rezzak olan Rabbim! Onları cennetin nimetlerinden rızıklandır ve sonsuz ikramlarınla şereflendir. Ey nur olan Allah'ım! Kabirlerini nurlandır ve karanlıklarını aydınlat. Allah'ım! Onları Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatlerine nail eyle. Bizleri de onların ardından hayır dua eden evlatlar eyle. Son nefesimizi imanla almayı ve ahirette anne ve babamızla cennette buluşmayı nasip